Alo.
Merhabalar, Akbank Müşteri Hizmetlerinden Aynur ben. Mesut Bey'le mi görüşüyorum? Alo.
Alo.
Merhabalar, Mesut Bey'le mi görüşüyorum?
He buyur.
Mesut Bey, bankamıza yapmış olduğunuz borcu istinaden arıyorum. Bugün tahsilat birimimiz sizi aramış ve sizlerle bir görüşme sağlamış. Yaklaşık 10 bin liralık borcunuzu ödemediğinizden dolayı ana para çıkmış ve 10 bin lirayı cuma gününe kadar ödemeniz gerekiyor. Bununla alakalı arkadaşlarımız sizinle bir görüşme sağlamış. Acaba ödeme uygunluğunuzu alabilir miyim?
Ne borcu, ne diyorsun lan? Gece gece araysın beni, ne diyorsun la?
10 bin liralık bir borç mevcut ve bu borcu ödemediğiniz için, taksitlerinizi ödemediğiniz için yaklaşık 48 aylık bir taksit yapmışsınız ve bu borcunuzu ödemediğinizden dolayı 10 bin liralık bir ana para çıkmış. Ve bu 10 bin liralık ana parayı cuma gününe kadar ödeyemezseniz haciz ve icra işlemlerine başlamış olacağız. Tahsilat birimimizdeki arkadaşlarla size bugün konuşmuş ve gerekli bilgileri vermiş.
Ya ne diyorsun, aramadılar beni kimse, ne diyorsun uşağım?
Bugün tahsilat birimimizdeki arkadaşlarımız sizi aramış ve
La komiyayım amına, kim aradı beni?
bugün tahsilat birimimizdeki arkadaşlarımız sizi aramış ve gerekli bilgiyi vermişler. 10.000 TL'lik ana parayı cuma gününe kadar ödemeniz gerekiyor.
Lan ne 10 bini, ne diyorsun amına koydum onu uşağı seni ya, ne diyorsun la?
Görüşmelerimiz hizmet kalitesi amacıyla kayıt altına alınmaktadır. Eğer böyle görüşmeye devam ederseniz, eğer
Siktim dinini, ne yaparsan yap, istiyorsan ananı siktir, koyayım benim amına senin ha.
böyle görüşmeye devam ederseniz telefonu kapatmak zorunda kalacağım ve hakkınızda işlem yapmak zorunda kalacağım. Cuma gününe kadar 10.000 lira ana parayı gerekli Akbank şubelerinden, ilgili şubelerden yatırmanız gerekiyor. Tahsilat birimimizdeki arkadaşlarla da görüşüp bakiyeyi tamamen kapatmanız gerekiyor. Aksi takdirde haciz işlemlerimiz ve icra işlemlerimiz başlayacak.
Ya bir sus bakayım ya, sesini kes bakayım, ne diyorsun ya?
Mesut Bey,
Ben ne 10 bin lira çektim ne 5 bin lira, bir şey çekmedim ben, kimi kandırıyorsunuz, yine soyguncu oldunuz ya.
bankamızdan kredi çekmişsiniz ve bu kredinize istinaden taksitlerinizi ödemediğiniz için ana paranı
Ne zaman çekmişim o parayı, ne zaman çekmişim o parayı?
2013 senesinin Mart ayında kredi çekmişsiniz Mesut Bey. 10.000 TL'lik bir kredi çekmişsiniz ve bu kredilerin hiçbirini ödememişsiniz. Ödedikleriniz zaten faizle.
Ödemedim. Amına koyayım, amına koyayım. Para vermeye gelince yok, almaya gelince var. Amına koyayım, gecenin bir saatinde araysın.
Şimdi Mesut Bey bakın. Sizin 10.000 TL'lik bir krediniz var ve bu 10.000 TL'yi ödememişsiniz. 10.000 TL'yi öderken sadece 4 taksitinin ödendiğini görüyorum. Ve bu 4 taksitinin ödenmesi de zaten birikmiş birikmiş ve faiziyle beraber tekrar ana para çıkıp size 10.000 TL olarak geri dönmüş.
Bizim uşaklar ödeydi, bir işe değildi. Ali'ydi benden parayı gidiydi.
Burada sadece 4 tane faturanın ödendiğini görüyorum. Taksitinizin ödendiğini görüyorum.
Ha buraya elim ayağım oynay. Amına koydum uşaklarına parayı verdim. Onlar karıdan mı yedi onu? La sen kimi kandırıyorsun? Ben uşaklara parayı verdim. Dekont mekont hep getirdi bana da amına koyayım.
İlgili ekranlarımdan herhangi bir ödeme yaptığınızı görmüyorum.
Kapat o ekranı, aç bir daha. Bak yanlış gösteriydi belki. Farklı ekrana görüyorsun belki.
İlgili ekranlarımdan herhangi bir şekilde böyle bir bilgiye ulaşamıyorum. Mesut Bey, 10.000 TL'lik ana parayı bize 10.000 TL'lik
Amına koydum karısına bak gece gece aray. Ne bileyim aradılar beni aşağı diye 10 bin lira borcum var diye. Amına koydum uşakları da yatar şimdi. Ya evle vela ya. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
10.000 TL'lik 10.000 TL'lik kredinizi ödemediğiniz için ana para olarak bunu Cuma'ya kadar icra ve haciz işlemlerinin gelmemesine istinaden ödemenizi rica ediyoruz. Aksi takdirde haciz işlemlerimiz evinize icra gelecek. Mesut Bey bakın.
Ne yapacaksın amına koyayım? Gel evdeki televizyon mu alacaksın? Ne yapacaksın?
10.000 TL değerinde icra ve haciz işlemleri başlatılacak. Evinizde bulunan
Yarrağım var 10 bin değerinde. Yarrağım var 10 bin değerinde. Gel al onu.
böyle görüşmeye devam ederseniz hizmet kalitesi kaydı amacıyla kayıt altına alınıyor ve kapatmak zorunda kalacağım.
Ne diyeyim? Ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun. Hiçbirisini kabul etmiyorsun. Amına koyduğumun karısına.
Sizden ricam biraz saygı çerçevesinde konuşursanız sizi çok sevinirim.
Ama saygı çerçevesinde de aradığın saate baksana amına koyduğumun karısı. Aradığın saate bak saygı değilsin. Sikiyim nene ne araysın ha bu saatte? Arasan sabahta amına koyayım. Açacağın dükkanı. Say sikiyim.
Bugün tahsilat birimimizdeki arkadaşlar sizi öğleden sonra 4 gibi aramışlar. 16.03'te size bir arama sağlamışlar ve bilgi verildiğini görüyorum ben burada. Size bugün bir bilgilendirme yapılmadı mı?
Ama o normal saatte aray. Sen araysın gecenin kaçında araysın?
Tamam, size böyle bir bilgilendirme yapılmadı mı?
Normal saatte ara. Amına koyayım her gün araylar. Her gün başkası aray. Anlamayırım ki kim. Arkadaşım mı aradı beni? Kim aradı beni? Anlamadım. Amına koyayım.
Tahsilat birimimizden sizleri aramışlar.
Ya sikeceğim sabah beri tahsilat tahsilat değilsin amına koyayım. Kim aradı? Adı nedir? Sana nedir? Amına koydu bu uşak. Kimdi o ya? Aradı beni ya.
Cuma gününe kadar herhangi bir ödeme gerçekleştirecek misiniz?
Yapmayırım ödeme ödeme. Ne yapacaksın amına koyayım? Gel evdeki karıyı mı alacaksın amına koyayım? Gel yarrağımı al amına koyayım. Kim alacaksın?
Eğer böyle görüşmeye devam ederseniz hizmet kalitesi kaydı amacıyla
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Öyle bir görüşme böyle görüşme. Ne diyeyim?
bakın beni anlamıyorsunuz.
Gel amına koyayım. Gel eve al amına koyayım o zaman. Ne diyeyim?
Bakın beni anlamıyorsunuz.
Amına koyayım. Anlarım ben seni, sen beni anlamayısın.
Troll yazanları banlıyorum bu arada.
Anlamayısın ki bak sustun. Niye konuşmayasın? Az önce vıdı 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 konuşuydun. Ha şimdi konuş.
Bakın.
Amına koyayım bakayım saat kaç? Safiye saat kaç?
Amına ya arasın iki de amına koyayım. Arasan sabahta dükkanda olurduk. Ha burada şimdi uşaklar yatay, karı yatay, uşak beşik yatay. Amına koyayım. Değilsin ki 10 bin lira borcum var. Amına koyayım benim hep piyasaya borcum var. Hangisisiniz? Amına anlamayırım ki siz.
Sabah sizi zaten arkadaşlarımız aramış ve gerekli bilgilendirmeyi yapmışlar.
Ya ben Akbank'tan para mara çekmedim kardeşim. Sen yanlış anladın herhalde olayı.
2013 yılında Akbank'tan bir kredi çekmişsiniz.
Allah Allah, kim çekti o parayı amına koyayım? Para mara kimse çekmedi ki Akbank'tan. Allah Allah, buraya bayağı. Bu uşaklar mı çekti? On kaynağını siktim, onu uşakları mı çekti acaba onlar? Onların ben karısını sikeyim ben. Amına koydum bunu, uşakları mı çekti acaba? Beni bugün aradı, birkaç tane banka aradı. Öyle dedi, böyle dedi. Anlamadım. Hanımefendi anlamayırım ben sizi. Değilsin bana ki 10 bin lira amına koyayım. Ne edeceğiz şimdi cuma gününe kadar ödemedik mi?
Sizin Yusuf diye bir yeğeniniz var mı?
Ne yapacaksın? Var ya var ya da yok.
Yusuf?
Ne yapacaksın? Amına koyayım, onun da borcu var. Onun da ben ödeyeceğim.
Hayır, Yusuf diye bir yeğeniniz var mı sizin? Yusuf diye bir yeğeniniz var mı Mesut Bey?
Allah Allah, ne yapacağım ya?
Yusuf diye bir yeğeniniz var mı?
He var, ne oldu var. Amına koyayım var, o da var. He ne oldu?
Bugün bizi aradı Yusuf.
He.
Benim dayım böyle böyle bir borcu var ve kendisine telefon şakası yapar mısınız dedi ve biz de size telefon şakası yaptık Mesut Bey.
Onun ben amına koymayayım şimdi yarın. Onun ben karısını sikmeye miyim yarın? Onun ben amına koyacağım yarın. Onun ben yollarını sikeyim. Senin de amına koyayım. Karı mıydın, erkek miydin? Senin soyunu sikeyim ben. Amına koydum onu şahsini. Araysın gecenin saatinde. Niye araysın amına koyayım? Sabah ara. Sabah ara taşak geçelim. Araysın gecenin kenarında karı bakay suratıma. Sıçayım da onun suratına ya. Ya o Yusuf'un amına koyacağım ben yarın dükkana gideyim. Onun ben karısını sikeceğim. Ta dükkanın önünde sikeceğim karısını onun. Onun ben amına koyacağım. Kapat telefonu.
Mesut Bey.
Şimdi sikeyim suratını.
Mesut Bey <laughs> bir borcunuz yok. Yusuf diye yeğeniniz böyle böyle dedi.
Sen kimsin?
<laughs>
Kimsin sen araysın? O arkadaşı mısın o Yusuf'un?
Arkadaşıyım ben.
Senin de amına koyayım, Yusuf'un da amına koyayım. Arkadaşlarının ta amına koyayım. O kahveye maviye gidiyor. Oradan arkadaşlısın da sen onun.
Evet.
Kahveye gidiyor geceleri amına koydum bunu can.
Evet, iyi geceler diliyorum. Sevgiler. Sevgiler.
Sikeyim o suratı, kapat telefonu.
<laughs> Saygılar.
Yusuf yarrağı yedi. <laughs> Yusuf yarrağı yedi, ben size söyleyeyim yani. Yusuf yarrağı yedi. <laughs> Bilal Hancı var. Oğlum siz salak mısınız? <laughs> Her Trabzonluyu, her Laz şivesiyle konuşanı, o aksanla konuşanı niye Bilal Hancı diyorsunuz? Yani Türkiye'de de böyle bir şey oluştu. Her Trabzonluyu Rizeli Bilal Hancı zannetme olayı var. Tacım bir 7500'e kalma bir.